Selamünaleyküm arkadaşlar. Hançerimizi merak ediyordunuz. Binlerce şükürler olsun. Toparladı. Şöylece hançer. Ufaktan şu ayağında bir sıkıntı var arkadaşlar. Aferin benim başıma. Aferin benim oğluma. Şu ayağında arkadaşlar bir sıkıntısı var. Bir de ee, çok affedersiniz ee, adını siz getirin, nasıl desem ki ya. E, penisinde. Es. Hüs. Dürdülük yapma. Hüs. Gel. Başko. Arkadaşlar penisinin yanında bir yara var şöylece. Çok fazla göstermek istemiyorum. Şimdi e, videolarımızda şey ilk e, dağdan geldiği, kavga ettiği ilk gün an, e, söylediğim gibi arkadaşlar, e, gözlerimle görmediğim için bir şey diyemiyorum. Yani anladınız siz beni. E, yani bilemiyorum yani arkadaşlar, ne diyeceğimi bilemiyorum. E, bilemiyorum yani, kimsenin günahını da almak istemiyorum. Açıyor. Gel. Yanıma gel. Gel oğlum gel. İnşallah daha da iyi toparlanacağız arkadaşlar. Allah'ın izniyle. Ayağı falan basıyor çok şükür. Bu arada güzel de bir haberim var ama e, haberi e, söylemeyeceğim. Biliyorsunuz e, yani daha doğrusu görünce zaten anlayacağınız. Güzel haber verdim mi güzel haber falan kalmıyor. O yüzden e, söylemeyeceğim arkadaşlar. Akşamları da niye bozuyorsa böyle yakınlaştırınca. Gel Hançer. Gel bakalım oğlum. Gel paşam. Hançer. Gel. Gel oğlum. Aferin benim paşama. Heh. Bundan sonra yanımdan ayrılmak yok oğlum. Durumu böyle işte arkadaşlar. Ama çok şükür e, nasıl söyleyeyim, hızlı geçirtti, iyileşti daha doğrusu. E, tabii yemesine içmesine de e, çok önem gösterdik. E, yani normal şartlara göre ve e, iç dış e, ve adını siz getirin. E, Apa, ne diyorlardı ona ya, o bu şişliklere falan, şişliğin içindeki şeye ne diyorlardı arkadaşlar, işte ondan. Onun için ilaç falan yaptım. Çok şükür atlattık, o kadar e, şey kalmadı. İnşallah şöyle bir, bir haftaya falan da daha iyi olabilir arkadaşlar. Şöyle de ayağı açılsın diye iyice gezdiriyorum arkadaşlar.